Vampir olsam yanardım. Çok ama çok yoğun bir gün bizi bekliyor arkadaşlar. Hazır mısınız? Umarım bu sefer hak edilen gibi vlog çekebilirim. Garnier'in şu yüz temizleme jelini aldım. İnanılmaz köpürüyor. Göstereceğim şimdi size. Bu arada tacımı takayım. Kalktı bizimki. Görünmeden geçersen. <laughs> Fuck off.
Niye vlog çekiyorsun?
Çekmeyeyim mi?
Şey.
Minnacık koysanız bile inanılmaz köpürüyor arkadaşlar. Şimdi onu göstereceğim size. Volkan şu yukarıdaki aydınlatmaların yönünü değiştirmiş. O yüzden burası bayağı karanlık şu anda. <laughs> Yeni bir kameraya ihtiyacım var. Yeni bir telefona ihtiyacım var. Yeni bir eve ihtiyacım var. Yeni bir bana ihtiyacım var falan. <laughs>
Başka diş fırçan var mı?
Yok. Hangisini kullansam? Bunu kullanıyorum. Işılay'ın kıyafetine uygun renkte. Kömürlü bu. Siyah. Siyah diş macunu. Ve jel formunda bir nemlendirici aldım yine Garnier'in. Bunlar yeni çıkmış galiba. Enteresan bir ürün yani. <laughs> Ya bir beni rahat bırak artık ya. <laughs> Çok sürmemek gerekiyor ama bayağı yüzünüze yetiyor yani minnacık bile kullansanız. Göz çevresi için de gündüz bunu kullanıyorum arkadaşlar. Yüzüm ve gözlerim şişmiş gördüğünüz gibi. Bayağı yani krem sürmeseydim buz terapisi yapabilirdim yüzüme ama artık çok geç. Artık her şey için çok geç. Yine bir vlog çekiminde olduğumuz için tabii ki bu sweatshirt'ü giydim. Bundan sonra artık bütün vlog çekimlerinde bu sweatshirt'ü giyeceğim. Minimal. Şimdi yola çıkacağız arkadaşlar. Uzun bir yol bizi bekler. 2 saat falan sürecek herhalde, değil mi? Hı?
O bir buçuk saat falan.
1,5 sürer mi? 1,5 bile sürmeyebilir çünkü yol açıldı.
Otobüs, otoban.
Şimdi ikimiz de aynı gün aynı şekilde vlog mu çekeceğiz şimdi?
Evet. <laughs> Aynen, yolda giderken yiyecek bir şeyler alacağız. Aslında eve söylemek istedik ama <laughs> olmadı yani bir türlü, böyle fiyat çok fazla geldi. Bir ikincisi aynen yani süre çok uzun geldi.
Krizler yaşandı.
Vale hizmeti var söylemek istediğimiz yerde, o bilmiyorum ne kadar sürecek falan. Neyse arkadaşlar biz çıkıyoruz yavaştan, hadi. İnşallah çıkacağız yola. Henüz daha çıkamadık maalesef, böyle bir sıkıntı oldu. Çünkü Işılay Starbucks'a gitti yiyecek bir şeyler almaya. Daha doğrusu hani sabah kahvaltısı için bir şeyler almak için gitti. Yani illa Starbucks'a gidelim çılgınlığından değil. Önünde de 100 kişi falan varmış. Bir 10-15 dakika sürecek dedi. Sokaklar zaten çığırından çıkmış derecede kalabalık. Bugün hafta içi normalde. Ben hafta içleri çalışıyorum ya, ofiste oluyorum genelde arkadaşlar. Dolayısıyla bugün izin aldım dışarı çıkmak için. Ailemin yanına gitmek için daha doğrusu. Ve henüz yola çıkmayı beceremedik. Yolda yavaş yavaş yiye yiye kahvemizi içe içe artık gideriz diye düşündük ama iyi halt etmişiz yani. Yanlış bir karar oldu. Keşke evde yeseydik.
Nasıl gözüküyoruz? Gözükmüyoruz. Maske ve gözlük.
Bulutları çek, bulutları.
<laughs> Planlar nedir? Ne yapıyoruz bugün? Parti parti.
Ha, ne partisi? Bir uçta onlar, bir uçta biz otururuz artık.
Evet.
Partileriz.
Ben bu şeyleri çok seviyorum. Dur bunların da videosunu çekeyim. Ne deniyor bunlara?
Yel değirmeni Işılay.
Yel değirmeni.
<laughs>
Burası tek şeritli yol değil mi? Niye bu geldi yanımıza girdi?
Mal çünkü.
<laughs> Çekiyor.
Çekiyor muydu?
Böyle ocak başına oturduk. Patlıcanımız ve Adana kebabımız var bugün. İzleri falan yok artık.
Bak bak ay.
Hayır, elinde kolun falan <laughs> yanacak sonra.
Evet, tutuşacaksın Seyhancığım buradan.
Burada mı yiyoruz?
Yavrum sen de yumurtayı al götür.
Yumurtayı alıp götürecekmişim.
<laughs> Ay çok komikti.
Ay dün hiç video çekmedim yani. Işılay çekti diye. Bugün kahvaltı yaparken çekeyim. Bir de arabayı ben kullandım falan ya.
Ha, tamam peki hadi.
Seninle konuşmuyorum ama neyse. Ne için çıkardın?
Maskem yok. Maskesiz çekme, kötü örnek olmayalım.
Ya abi tamam, aynı evdeyiz yani. Işılay Türk kahvesi yapacak arkadaşlar. Çok heyecanlı şu anda. Becerebilecek mi? Merakla bekliyoruz.
<laughs> Ya
Ew.
Lazım değil, al kahveyi.
Annem devamlı bir şey konuşuyor. Bir şey söylüyor. O bence şeyden.
Ceza veren mi?
Gözünün önünde kızım.
Ha.
Al su da burada. Yani.
Arigato. Birazdan cilt bakımına gideceğiz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım ben.
Buraya sığmayacak.
Ayrıyeten selülit masajı da yaptıracağız. Biz bunları yaptırırken videoya çekebilir miyiz sence? Tabii ki hayır, değil mi yani?
Hayır canım.
Ne münasebet yani.
Cilt bakımı belki de selülit yok yaptık, bana açıp video mu çekeceğim?
<laughs> Hayır. Cilt bakımını çeksek aslında iyi olabilir yani.
Ya selülit masajı bana almaman gerekiyordu. Benim öyle bir şeye ihtiyacım yok yani. Kendine al da.
Bir de bir şey diyeceğim yani. Alayım mı dedim, al dedim bana.
Ben normal masaj sandım onu.
Normal masaj değil, böyle aletlerle G5 masajı olarak geçiyor işte.
Böyle sırtına falan yapıyorlar mı?
Ay sırtına yapmıyorlar. <laughs> Öyle masaj değil. Ben mesela Türk kahvesi yapamıyorum ya. Sen nasıl yapıyorsun?
Bilmem, suyu koyuyorum, üstüne kahve koyuyorum. Oluyor. <laughs>
Easy.
Ya onun ölçüsü var. Ben de öyle kafadan sallamasyon yapıyorum ama hani bazen çorba gibi oluyor, bazen şey gibi oluyor, kötü oluyor, bazen iyi oluyor.
Güzel oluyor. <laughs> Galiba becerdi birazcık.
Tabii ki de becerdim.
Tarsusi yapmış bir tanesini.
Ne kadar hızlı gidiyorlar ya gerçekten. Hız sınırını 120 gören masum köylü.
Abi bayağı otoban.
İki şerit. Bildiğin uçak iner kalkar buradan. Ay suratımı tanımıyor biliyor musun kamera şu anda. Gözlük ve maskeyle. Evet, duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Benim mi?
Evet.
Gayet memnunum hayatımdan. Kızlarım var yanımda. Ondan sonra beni de İstanbul'daki evime götürüyorlar. Oo, çok mutluyum.
Ah. Siz Işıl Hanım, sizin de duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Çok mesudum. Müteşekkirim. Stresliyim biraz.
Suratım nasıl parlıyor yalnız. Şu anda yüzümde hiçbir şey yok arkadaşlar. Sıfır. Yani ne makyaj, ne filtre. <laughs> Hiçbir şey yok. Sıfır oğlu sıfır yani, öyle söyleyeyim. Dün cilt bakımına gittik Işılay'la beraber. Hydrafacial yaptırdık, bu çekiyorlar ya <laughs> diye. Birazdan detayları anlatacağım size zaten. Onun haricinde tırnaklarıma kalıcıya döndük. <laughs> Ve bir de selülit masajı yaptırdım. Onu da anlatacağım size birazdan. Şimdi gidip kahvaltı hazırlamak istiyorum. Çünkü çok karnım acıktı. Her zamanki gibi. Yeni yağ geldi. Rengine bakın. Köyden geldi. Kahvaltı için simit söyledim. Biraz domates söyledim. Sucuk ve ekmek söyledim. Şöyle enteresan bir kahvaltılık yapıyorum. Enteresan değil aslında, baya baya basit yani. Kokteyl domatesleri şu şekilde ortadan ikiye kesip tavaya dizdim. Altında da doğal zeytinyağı var. <laughs> Üstüne de kaşar rendeleyeceğim. Kendilerini saldıktan sonra tuz ve karabiber. Tabii ki domateslerin kabuklarını soymaya üşendim. Yapacak bir şey yok. Domatese tabii ki kekik de çok iyi olur. Oh, 10 numara. Biraz önce Volkan Gamzem olduğunu söyledi. Şu alt... Burası mı? Kahvaltı hazırlarken bruschetta diyor bana ya.
Kapris.
Çok efsane bir şey oldu yalnız. <laughs> Nasıl oldu? Dünkü uygulamadan yüzümde hala şuralarda kızarıklıklar kalmış. Görebiliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Aslında bayağı iyi geldi. Hydrafacial yaptırdım. Ne olduğunu bilmeyenler varsa şuraya koyuyorum. Yani muhtemelen birçok yerde görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Bu uygulama oluyor. Hem siyah noktaları hem ölü derileri hani temizleyen, böyle <laughs> diye diye içine çeken bir uygulama. Tabii ki sadece o değil, böyle bir paket gibi bir şey almıştık. Yaklaşık 1,5 saat falan sürdü zaten. Artı olarak siyah nokta temizliği de vardı arkadaşlar. Böyle led maske falan, bir sürü bir paket gibi bir şeydi yani. Onu gayet beğendik ama benim biraz şuralarım acımaya başladı ve oradaki estetisyen de cildimin gerçekten çok kuru olduğunu söyledi. Ve tabii ki cilt lekelerim var. Lekeler için herhangi bir şey yapamıyoruz. Bu arada onun için ayrı bir tedavi uygulanması gerekiyor. Estetisyen su içmediğimi söyledi. <laughs> İçiyorum dedim ama yani öyle o kadar içmiyorum tabii ki. İş yerinde tabii ki çalışırken olabildiğince içmeye çalışıyorum. Bu aralar bilmiyorum sizde de aynı şey var mı ama dudak çevrem inanılmaz derecede kuruyor ya. Şurayı biraz yakından göstereyim. Şurası falan hep yara. Yani yaklaşık olarak 2 aydır falan yara. En çok kullandığım şey şu. <laughs> Ve şu. Yani bu da yeni aldım Avène'in ama bitmek üzere. Ve Pantene Plus'ta bu çatlak olan yerlere sürüyorum ama anlamadığım bir şekilde çok da iyi gelmedi. Yani sürüyorum, evet iyi geliyor. Ondan sonra tekrar oluyor, tekrar oluyor, tekrar oluyor. Onun için de doktora gitmek istemiyorum yani. Daha önceki birkaç videomda da göstermiştim size. Bu herhalde Avène'in en sevdiğim ve en işe yarayan Dudak kremlerinden bir tanesi. Onun haricinde diğer yıkama yağlama çalışmasına <laughs> gelecek olursak G5 selülit masajı yaptırdım arkadaşlar. Hep yorumlarda falan böyle inanılmaz iyi oldu, gerçekten selülitlere iyi geldi falan yazıyordu. Doğru, aslında mantık olarak güzel bir uygulama. Yani selülit varsa ki şu anda günümüzde herhalde selülit olmayan hiç kimse yoktur diye düşünüyorum. Yani benim çevremde yok yani, sizi bilmiyorum ama bende de var zaten. Benim kalça bölgesi <laughs> hani bayağı
Bayağı büyük yani.
öyle olunca ister istemez tabii ki <laughs> ne kadar spor yaparsanız, ne kadar yediklerinize dikkat ederseniz de yine de selülit var oluyor, o portakal kabuğu görünümü mutlaka oluyor. O da mantık olarak şu, aranızda mutlaka mutlaka kullananlar vardır. Benim arkadaşlarım kullanıyor iş yerinden falan çünkü. Selülit kremleri var böyle biberiye yağı ya da acı biber yağı içerikli. Onu sürdüğünüz zaman bacaklarınızda ya da işte nereye sürüyorsanız orada kolunuzda, karnınızda vesaire inanılmaz bir yanma hissediyorsunuz ve bu yağların parçalanmasına yardımcı oluyormuş. Mantık olarak doğru ama bacaklara sürdüğünüz zaman gerçekten çok acıyor ve o yapılan işlem hani minimum zaten 20 dakika sürüyor. Ben çok denemek için kısa bir paket aldım, küçük paket aldım, 20 dakikalık bir şey. Eğer hoşuma giderse ve acımazsa devam ederim diye düşündüm ama yaparken aslında o kadar fazla acımadı. Hani aranızda gidecek olanlar varsa sadece krem çok yakıyor. Bir de hassas olan bölgeler, yani benim alt bacak hiç acımadı, arka taraftaki kaslar, ama üst bacakta sol, mesela sağ taraf da çok acımadı ama sol taraf inanılmaz derecede acıdı. Zaten 20 dakika, 10 dakika birine, 10 dakika birine yapıyor yani çok daha uzun bir işlem değil. Çıktıktan sonra tabii o yanma hissinin verdiği bacaklardaki şeyle, nasıl diyeyim size, yani çok ağrıdığını bacağımın, kremden bağımsız olarak konuşuyorum, bacağımın ağrıdığını fark edemedim, hissedemedim. Ta ki annemin evine gidene kadar. Annemin evine gittiğim tuvalete gitmek için hani banyoya girip pantolonumu indirdiğimde hafif hafif morardığını gördüm ve elleyince şiştiğini anladım o bölgenin. Birazdan size göstereceğim şekilde de şişeceğini tahmin ettim. Yani çok net dedim, burası moraracak ve birkaç gün içinde siyaha falan bile dönecek. O belliydi yani zaten. Birazcık benim derimin hassas olmasından, cildimin hassas olmasından da kaynaklanıyor. Işıl'ınkiler sadece kızardı. Yani dün onda herhangi bir morluk yoktu. Dün akşamüstü yaptırdık 4-5 gibi. Bugün var mıdır bilmiyorum. Olsa söylerdim. <laughs> Muhtemelen daha uyuyordur gerçi ama. Bir de şöyle bir şey oldu. Anneme gidince, annemlerine gittim Nişantaşı'na. Oraya gittiğimde pantolon giydim, yani bol bir şey giydim üstüme. Hani çünkü kotla oturamayacak pozisyondaydım. Böyle iki tane buz aldım. Buzluk yani, bu ağrı şeyleri, morluklara, şişliklere falan koyarlar ya, onların üstüne oturdum. O şekilde de oturmasaydım bir saat falan muhtemelen şu anda çok daha fazla şişmiş olacaktı arkadaşlar.
Hazır mısınız? Bu sol bacağım şu şekilde oldu. Sol bacağım daha çok ağrıdı kalçama kadar. Bu arada içime bikini giydim. <laughs> Abuk subuk yorumlar gelmesin diye. Bu da sağ bacağım arkadaşlar. Sağ da yani <laughs> fena değil, hani bayağı kötü durumda. Aynadan daha net gözükür diye düşünüyorum. Biraz daha yanaştırayım şöyle. Şu taraflar zaten bayağı bitti. Selülitlerim de böyle gözüküyordur. Aslında sol taraf bayağı kötü oldu. Ama sağ tarafında çok bir farkı yok arkadaşlar. İkisi de numara işi oldu yani. Bir daha yaptırır mıyım? Bacaklarım iyileşmiyordu. Son gösterdiğim 3. gün cuma yaptırdık. Cumartesi, pazar günü bu şekilde. Sol bacağım bu. Bu da sağ bacağım.